Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere SSD masaüstü bilgisayar kasasına nasıl takılır? Buna nasıl format atılır? Bugün sizlere onu göstereceğim. Zaten ben daha önce de açmıştım bunu. Bakmıştım içine. Orijinal mi diye. Çünkü böyle çakma oluyor. Bunların çakması oluyor. Onlara dikkat ediyoruz. Sökebilirsek yani söyledim. Açabilirsek ne olacak? Evet. SSD'miz bu. Modeli Samsung <coughs> SSD 870Q bu modeli. SATA 2.5. 1 terabaytlık 2023 üretimi. 560 MB yazma, 530 MB de okuma hızı galiba öyle bir şey yazıyor. Gizli olduğu için anlamıyorum tabii ki. Her neyse. Yani SSD'miz 1 TB. Burada kitapçığı var. Tabii ki ben kitapçığını size göstermeyeceğim.
Burada nasıl takılacağını gösteriyor. SSD'nin. Magician diye bir tane programla Data Migration programlar diye iki tane programla bu SSD'ye yönetebiliyoruz. Ben bilgisayar tabi yükleyeceğim. Bu iki uygulamayı. Burada da M.2 SSD'lerle ilgili bir resimler yer alıyor. Gösteriyor. SSD'lerinize iyi bakarsanız kolay kolay bozulmaz arkadaşlar. Bir de bilgisayarınız bakımsız kalmadığı sürece SSD'ler kolay kolay bozulmaz. Her neyse.
Fazla bir şey yok arkadaşlar. Onun için daha fazla bir şey göstermeye gerek yok. Bu kitapçıklarla ilgili. Bizim SSD'miz bu arkadaşlar. 5 volt 1.4 amperle çalışıyor. Dediğim gibi 2023 üretimi. V-NAND SSD 870 QVO 1 TB Samsung'un SATA SSD'si 2.5'luk laptoplara olan. Aynı Kingston gibi metal kasa arkadaşlar. Bunu takacağız bilgisayarımıza. Bunlarla ilgili bir işimiz yok. Bunları kenara ayıralım. Şimdi kapağımızı bir açalım arkadaşlar. SSD'miz bu arkadaşlar. Artık bu yok. O devre dışı. Yerine bu takılacak artık. Onun için şöyle yapalım.
Burada bir tane daha SSD yeri var ama arkadaşlar onun vida yuvası bozuk. Onun için kullanamıyoruz onu. Vidasız da kullanılır ama ben tabi kullanmıyorum. Evet. Şimdi yeni SSD'mizi takacağız ve format atacağız. USB DVD üzerinden. Özgür zaten bozuk yazmışım. Bunu kenara koyuyoruz. Bozuk çünkü. Artık o ömrünü tamamladı. Bu da yeni SSD'miz. Bu bilgisayarımın anakartında iki tane ekran kartı slotu arkadaşlar. M2 ve NIME M2 SSD'ler için yapılmış galiba. Fazla pin yok. Onun için onları kullanmadığımız için ekran kartını takmadım. 1 GB'lı. Şu an üstündeki mevcut 4 GB'lık RX 580 Sapphire'ın AMD Radeon ekran kartından takıldı olduğu slot şu an çalışıyor. O dolu slot. Bunda bayağı bir pin var. Ama diğer dediğim iki tane slotta arkadaşlar pin yok. Varsa da öne doğru var. Ama arkalarında yok tabii ki. Bundan dolayı oraya ekran kartı takmadım. Taksaydım bilgisayar bozulurdu, kısa süreye düşerdi. Ondan sonra uğraş dur yani.
Benim de o kadar vaktim yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar SSD'mizi taktık. Şimdi SATA kablomuzu takıyoruz. SATA güç kablomuzu takıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Bunun işi bitti. Bir tek vidasını atmak kaldı. Bir de şimdi arkadaşlar fanları takacağız. Şöyle fenere bakacağım arkadaşlar. Şu an SSD'mizi taktık. Bakalım fanımız için yer var mı? İki fan için. Galiba vida açacak kadar yer yok. O zaman bunları silikon atarız büyük ihtimalle. Bakalım. Şimdi bu yan kapağı takacağım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şu hard diskimin data kablosunu söküyorum çünkü orada verilerim var benim. Onlar kaybolmasın, silinmesin diye burayı devre dışı bırakıyorum ki format esnasında o verilerine gitmesin. Boşu boşuna. Bir daha o verileri çekeceğim vesaire yok. Orada dursun.
Bakalım bir şey sürtmeyelim vesaire. Çünkü kasamız direkt kısa devreye düşer. Yanlış bir hatamızda. Bunlara da biz olsun istemiyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ben bu yan kapağı kapatıyorum. İşimiz bitti. Tamam arkadaşlar. Yerine tam oturmuş. Şimdi takıyorum. Fanlar için tekrar sökeceğim burayı. Çünkü arkadaşlar Molex kablosu üzerinden çalışacağız fanları. Eğer Molex ben başka 3000 veya 4000 bir şey olursa arkadaşlar üstüne fanın, onu direkt modüle takabiliriz. Şu buradaki modüle. Şimdi ben bakayım doğru yere mi takmışız diye. Evet. Doğru yere takmışız. Şimdi arkadaşlar Bu SSD videosunun 3. videosudur. Ya 4. videosudur. Her neyse. Büyük ihtimal 3. video. <clears throat> Çünkü bayağı bir video çektim. Kısa videolar dahil. Şimdi fanları takacağız buraya. Onun için hatta videoyu durdurayım arkadaşlar. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bu gibi videolar gelmeye devam edecektir.